Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Canan'ın oyunu ne zaman ortaya çıkacak? Yaman annesini affedecek mi? Ali ile Duygu'nun aşkı mı başlıyor? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Canan'dan nefret edenler ve Yaman'ın Canan'ın gerçek yüzünü ortaya çıkarmasını isteyenler beğeni tuşuna bastığın sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde şeytan Canan Seher'in aklını çelmeyi başardı. Seher de artık Yaman'ın aklını çelmeye, annesini affettirmeye çalışacak. Seher'in sert tavrı uzun sürmez demiştik de bu kadar da kısa süreceğini beklemiyorduk. beklemiyordu. Bu durum Seher ile Yaman'ın arasını bile açabilir. Çünkü Yaman annesi için ölsem de affetmem demişti. Seher annesinin hasta olduğunu söylediğinde bile değişeceğini zannetmiyorum. Ama bir yandan Ziya, bir yandan Seher Yaman'ın annesini affetmesine sebep olur diye düşünüyorum. Yaman tekrar annesine bir şans verebilir. Ali ile Duygu arasında da sular çoktan duruldu. Ali son sürat koşuyor Duygu'ya doğru. Ama Duygu'nun Ali'ye şimdilik karşılık vereceğini zannetmiyorum. Bir süre Ali'den uzaklaşmak isteyebilir hatta. Peki sizce Canan'ın oyunu ne zaman ortaya çıkar? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle video videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.